Aşk üçgeni içinde olanlar. Aklımızdaki kişi kimi seçecek? Onu mu, beni mi? Hadi bir bakalım. Aşk üçgeni çok güzel bir açılımdır. Geniş bir aşk üçgeni istiyorsan D M'den yazman yeterli. Hadi bakalım. Bir aşk üçgeni içerisindeyiz. Acaba onu mu seçecek, beni mi seçecek? Bizi seçecek mi? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu kişi e, Haziran ayında sizi kestirip atmış olabilir. Yani bir şeyleri kestirip atmış, sonlandırmış olabilir. Size soğuk davranmış olabilir. İletişimsizliği olabilir. Burada e, ciddi anlamda size karşı bir vakte kadar gerçekten beklediğiniz o somut adımla gelecek. Buna inanın. Bak sizin gözünüzün önünde çekiyorum. Bunlar kolektif bir açılımdır. Ama sen de geniş bir aşk üçgeni almak istiyorsan D M'den yazıp sana özel, sadece gerçekleri duyabileceğim bir açılım yapabilirim. Bu kişi sizi çok seviyor arkadaşlar ve duygularıyla gelecek, artı size somut, yani beklediğiniz o somut adımı atacak. Bu bir evlenme teklifi olabilir, aynı çatı altında yaşamak olabilir. Bu kişi gerçekten bir sizi kestirip atmış ve orayı da kestirip atıp size duygularıyla ve somut adımla gelecek. Lütfen aldım kabul ettim öyle de oldu demeyi ve enerjiyi çoğaltmak için üç arkadaşına göndermeyi unutma. Hoşça kal.